Gel. Lan. Al bakayım şunu. Ya oğlum iyi de arkadaşlar. Oy, oy, at geliyor valla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir inişimizi yapalım. Güzel bir şekilde. Tamam. Şurada bir vektör varmış. Aldık. Oradan da bize M yedi yüz altmış iki vermiş. Güzel. Severiz. Şuradan çıktık. Önde biri var. Oha. Adam bir mermi öldü ya. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben de o sıra kilimi aldım. Sizi de aldım hemen. Oo. Bura iyi karışık. Orada biri var. Alamadık onu. Tamam, aldık onu. Gösterir mi o? Göstermiyor gibi. Ben vektörümün mermisini topladım. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tamam. Orada biri var. Oo. Tamam. Çektik bu adamı. Orada da biri var. Alamadık onu. Tamam, sorun yok. Orada. Oo, o ne? Lan alamadım. Lan. Oo, son anda aldık adamı. Orada da birinin kafası görünüyor. Kusura bakma kral. Orada da biri var. Tamam, bunu da aldık. Bunu da aldık. Lan tamam, onun leşi gelir diye düşünüyorum. Gelmiyor. Neyse tamam ya. Aha geldi. Bir dakika. Tamam tamam. Onu da aldık. Sorun yok. Gel üzerime. Gel. Sorun yok. Gel hadi. Gel. Tamam. Oraya biri molotof atmış. Molotof. Şuradan bize o birileri geliyor. Bir dakika, hemen şuraya geçeceğiz. Geri.
Oo. Bir dakika. Göstermiyorlar. Şöyle bir molotofumuzu attık size. Yanar mısınız bir? Oo. Bir dakika, sağ taraf. Oo. O nasıl bir vuruş? Of of. Burak nasıl vurdun o adamı? Çok güzel vurdum. on iki kill güzel. Bir like atın, bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Hemen şuradan şu lootlara bir bakalım ya. Loot var ha burada. Bir dakika, şu A K'yi çekeceğim. Şuraya bir gene çıkacağım. Bir dakika. Neredesin? Göremiyorum şu an. Öndeki direk gibi bir yerde mi acaba? Ha yok. Orada zannettim. Oradan sesini aldım çünkü adamın. Arkadan da biri geliyor. Ona bakmayacağım şu an. Oraya bir bomba atacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bomba attık. Nasıl bayıldı ona? Oha, ona nasıl bayıldı? Bir dakika, sağdan biri geliyor. Kilimi çalacak. Lan göster hadi. Lan kilimi çalacak. Oo, son anda aldık kilimizi. Orada. Lan Victor Reis bu. Bir dakika, şuradan hallederiz. Tamam. Çektik bu adamı da on dört leş. Orta açılmamış. Şu an içeride üç kişi var toplamda. Bir A K'nin mermisini topluyorum. Bir buz basacağım. Sonra da içeriye oynarız. Oo, biri var orada. Ayak ses. Bir dakika, içeride de biri var. Oo. Lan içerisi açılmış. Haritadan gördüm. Bu ne yapıyor? Tamam, bunu da aldık. Bu içeriği açmış galiba. Sesimi duyunca bana rush atmaya çalışmış. Tamam. Sorun yok benim için. O bir şey de alamamış. yirmi iki paranı aldım. Kusura bakma. Yukarıda kimseler yok gibi. Ortadan M K, M G çıkmış. Güzel. Oradan M G'yi alırız. Şöyle kaldırmayı falan aldık. Biri gelmiyor gibi. Tamam. Sorun yok. Temiz. Bir kişi var. Şu an ben varım. Rahat rahat lootumu yapabilirim içeride.
Lan at sesi geldi. Ama içerisi bir. Oo, bunda tutamaklarımız varmış.
I need a weapon.
Buradan M yirmi dördü aldık. Şimdi bunu açıp gidebiliriz. Buradan Venom'u alır gideriz dedim ama biri bizden önce Venom'umuzu almışlar. Tamam, sorun yok benim için ama Venom'umuz olsaydı iyi olurdu. Vallahi çok iyi olurdu. Hemen şuradan almışlar. O M P var. Tamam. Şöyle kurdumuzu basıp gidelim buradan. Ses var. Ha tamam. Ödüm koptu lan bot. Şöyle size hemen aldık. Çok güzel bir şekilde. Tamam, bizim tutamağımız varmış bu adamda. Botçukta. Adam değil bu. Hemen kurtumuza dönüşüp gidelim. Orada bir durduk. Buradan biz e, şu kuleye mi çıksak ya, bir düşündüm de. Kuleye çıkalım bir. O sıra biz bir siz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dakika, kurtarma yerinde bir araba var. Canavar kamyon. Tamam, bakacağım oraya. Sanki biri gelmiş gibi. Hemen bir bakalım oraya. Şuradan bakarız. Bir dakika. Hareket ediyor lan. Al bakayım şunu. Oy, of of of. Oğlum. Lan tekte yaptık lan. Yuh lan. Oha. Vallahi bu vuruş sayesinde bir like'ınızı alırım be. Vallahi. Güzel vuruştu vallahi. Tekte yaptık. Adam bizi banlayacak. Bir dakika, orada render bug'ıyla birini gördüm. Siz de çok güzel bir şekilde alalım. İyi izleyin arkadaşlar. Oh, of of. Oğlum bu ne? Lan. Oha.
Orada kimse yok. İki tane güzel bir vuruş yaptık. Lan. Kötü sıktım. Lan adam dodge'ladı. Tamam. Oo, direkt kafaya. İyi vuruşlar yaptık vallahi burada. Güzeldi. Burada da biri varmış. Bunu da aldık hemen. Hızlı bir şekilde bu adamı da aldık. Sanki başka biri yok gibi. Şöyle bir aşağı inelim. Orada bir şeyler dönüyor. Şu çatıya bir çıkalım. Bir dakika, bu, bu çatı olmaz. Şu çatıdan daha iyi görürüz o adamları. Tamam, şöyle çıktık. Şuradan bir bakarız. Oradan kimse gelmiyor. Bir dakika. Yemedi. Al bakayım. Yedi bir tane. Onu da yemedi. Oy, of of. O nasıl bir vuruş? Lan. Oğlum. Bu ne lan, nasıl vuruşlar yapıyorum bugün? Oo, maşallah. Arkadaşlar bir maşallahınızı alırım. Buradan görebilir miyiz o baygını? Biraz zor gibi. Baygın göstermiyor kendini. Gösterseydi çekerdik. Rahat bir şekilde. Yok, göstermiyor. Oo, oradan bir at geliyor vallahi. Venom at. Oy! Oğlum bu nasıl bir vuruşlar? Lan yuh. Hemen gidip onun bir lootuna bakacağım. Oğlum. Alan dışı orayı, o atı yine de alacağım. Vallahi o atla oynayacağım ben. Alanda vurmuyor. Hemen bu loot'u alıp gideriz.
Buraya hemen bir duralım. Orada birileri var. Tamam, şöyle güzel bir çıktık buraya. Bir dakika, sıkmayacağım bu adama da. Lan sağdan da biri sıkıyor. Bir dakika. Lan. Oğlum. Çok kötü durumdayız. Hemen şurada bir duralım. Bir dakika, bura alan dışı. Tamam. Burada bir duralım. Şimdi orada biri var. Lan render bug'ından görünüyormuş. Sabit duruyordu çünkü adama sıkardım. Drop'ta iki kişi var. Sıkmıyorum. Bir dakika. Kurt geliyor. Dur bir dakika. Pusuya düşüreceğim kurdu. Siz bize yapıyorsunuz. Lan. Oğlum. Oğlum adamlar bize yapıyor. Biz yapamadık ya. Al bakayım. Almadı. Bir dakika. A M R sıkıyorlar. Hocam durun. A M R olmaz. A M R olmaz. Alan gelecek birazdan. Yandık. Kaçtım şöyle bir geriye doğru. Buradan bir kurt. Lan alan geldi. Oğlum nasıl yedi mermi? Bir dakika. Lan. Kaç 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 kaç. Şöyle atlayacağız. Lan. Bu ne lan?
Burada bir can basacağım. Lan alan geliyor, alan geliyor. Dur dur dur, alan dur. Lütfen dur. Şimdi değil. Şimdi değil. Adam var, adam var önümde. Lan. Ben sizi öldürmem lan kendime. Gururumla öldürürüm. Öldük. Vallahi adamlara gururumla öldüm. yirmi bir kill, otuz altı kişilik bir hasar ve ana silahımız M yedi yüz altmış iki olmuş. Güzel bir maçtı da. O alanda olsaydım ya. Vallahi alanda olsaydım. Güzel bir yerde değildim. O kaçışım güzeldi ya alandan. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.